Hayvan besleme çıkmış sınav sorularının doğru şıklarıdır. Yani sadece bunları ezberleyerek sınavdan elli puan alabilirsiniz. İki noktadan önce gelen kısım soru hatırlatma, sonra gelen kısım cevap şıkkıdır. Değil ya da yanlış kelimesini yazan satırlar yanlış olanı soruyorsa diye yazılmıştır. Çalışmamış kişiler için son çare olarak bu video izlenebilir. Sayısal sorular kafa karıştırıcı olabilir ancak genelde benzer sayılar çıkmıyor. Video sonunda A O F soru gibi uygulamalarla kendinizi sınayabilirsiniz. bir. Oğlak kesim. yirmi beş üç yüz elli iki, koyun ketozis, gebeliğin son altı haftasında üç, her gün denetimli miktarda yem verme dört, olisakkarit olmayan, deoksiriboz beş, dişlerin yerine kullanılan, taşlık altı, kümes hayvanlarına yulafla beraber verilen, enzim yedi, bu dönemde süt verimi düşmekte ve yem tüketimi yükselmektedir sekiz. Memeli hayvanlarda proteinin son ürünü üre, kanatlı hayvanlarda ise üreik asit dokuz, yemdeki amino asitler sınırlanır on, fitin fosforundan yararlanmayı arttırırlar on bir, ayçiçek tohumu küspesi on iki, ham yağ içeriği yüzde elli bir üç, ham protein oranı yüzde yirmi üç on dört, ham selüloz bakımından zengin ve besin maddesince fakirdir on beş, besiye alınan oğlakların canlı ağırlık artışı kuzulara oranla daha düşüktür on altı, birdenbire ve fazla miktarda yoğun yem, rumen asidozu on yedi, iz element, bakır C U on sekiz, mikroelement, demir F on dokuz, pazara uzaklık yirmi. Gebelik süresi koyun, yüz elli gün yirmi bir, sütte koku yapan, lahana ve şalgam yirmi iki, yoğun yem, hızlı ve yüksek canlı ağırlık artışı yirmi üç, kanatlı hayvan yem maliyeti yüzde yetmiş. yirmi dört, fetüste biriken mineral maddelerin seksen doksan ı gebeliğin ilk yarısında depolanmaktadır. yirmi beş, koyunlar açlıktan daha fazla susuzluğa dayanabilmektedir yirmi altı, yemin enerji düzeyini azaltır yirmi yedi, vitamin, optimum gereksinimler yirmi sekiz, fosfor kalsiyum oranı yüzde seksen yirmi dokuz, yumurta verimi otuz, vitamin E veya selenyum yetmezliği otuz bir, su tüketimini en fazla etki eden, çevre sıcaklığı otuz iki. Süt inek yemlerine mutlaka eklenmeli, sodyum otuz üç, hayvanların geldiği bölge otuz dört, keçilerin beslenmesinde yemin lezzeti önemli değildir otuz beş, sürüdeki hayvanlardan bazıları gereksinimleriyle uyumlu yem tüketemezler otuz altı, verim payı için, mısır otuz yedi, verim düzeyi otuz sekiz, en çok baklagil, yonca otuz dokuz, midede salgılanan, pepsin kırk, kesimde hayvanın canlı ağırlığı kırk bir, iki, sekiz yüz kcal K G metabolik enerji, yüzde on yedi ham protein kırk iki, koyunların laktasyon dönemindeki besin maddesi gereksinimleri gebelik döneminden daha düşüktür kırk üç, canlı ağırlık kırk dört, keçiler beslenme açısından koyunlardan daha çok sığırlara benzerler kırk beş, ham protein ve enerji içeriği kırk altı, gossipol. Pamuk tohumu kırk yedi, işitme ve görme olayının oluşmasını sağlar kırk sekiz, göğüs çevresi kırk dokuz, yüksek enerjili tahıl, yüzde altmış elli, esansiyel amino asit, metionin elli bir, aşım dönemi, flushing elli iki, yaşam payı yüzde otuz elli üç, etlik piliç protein yüzde otuz beş elli dört, D vitamini.
Eksikliği, raşitizm, osteomalazi, elli beş, mitokondride gerçekleşir elli altı, süt ineklerine en çok protein vardır elli yedi, işkembe P E beslenme bozukluğu, asidoz elli sekiz, keçilerde gebelik, beş ay elli dokuz, mısır hasılı, şeker ve nişasta düzeyi çok yüksektir altmış, kuzular gününde, iki yüz elli üç yüz elli gram artış sağlar altmış bir. Rasyon hazırlama yöntemi değil, faz veya dönem yöntemi altmış iki, vücut rengi değil altmış üç, serbest yemleme dezavantajı, bazı hayvanların gereksinimlerinden daha fazla yem tüketmesi altmış dört, yağ dokusunun su içeriği yüzde altı on arasında değişir. altmış beş, etlik piliç kesim ağırlığı, otuz beş kırk iki gün. altmış altı, ikizleri arttırmak, dört yüz beş yüz G yoğun yem altmış yedi, karkas ağırlığı, besi sonu canlı ağırlığı altmış sekiz, besi yöntemi değil, ırka göre besi altmış dokuz, süt yağı sentezlenmesi, yüzde on yedi bin sekiz yüz yetmiş, pepsin enzimi, protein yetmiş bir, çayır meraların beslenme değerleri düşüktür yanlış yetmiş iki. Kan dokusu vücut ağırlığının yüzde yirmi elli beş kan oluşturur yanlış yetmiş üç, midenin ilk bölümü, rumen işkembe yetmiş dört, flushing ne zaman, aşım döneminin iki hafta öncesinden başlayıp aşım dönemi boyunca yetmiş beş, silo yemleri verilmesi, sağımdan otuz dört saat önce yetmiş altı, genç hayvanlarda et üretimi. Protein besisi yetmiş yedi, koyunların bakım ve beslenmeleri diğer çiftlik hayvanlarına göre daha zordur, yanlış yetmiş sekiz, koyunların laktasyon süresi dört aydır yetmiş dokuz, Türkiye'de toplam sığır kırmızı et üretimi yüzde yetmiş beş seksen, ham selüloz yüzde on sekiz seksen bir, D N A ligaz seksen iki, kısıtlı yemleme, yağlanmanın engellenmesi seksen üç. Metabolik enerji seksen dört, yüksek enerjili tahıl, mısır seksen beş, kanatlı esansiyel amino asit, lisin seksen altı, korunga baklagildir. seksen yedi, karaciğerin glikojen içeriği normal olarak yüzde on kadardır seksen sekiz, süt inekleri bir kilo kuru madde tüketimine karşılık dört altı litre su içmelidir seksen dokuz, çift var içeren yağ asitlerine doymamış yağ asidi denir doksan, erken sütten kesilme kuzu, dört beş hafta doksan bir, karkas bölümü, but doksan iki, oyunlarda gebelik süresi, yüz elli gün doksan üç, idrar yolu taşları, erkek kuzularda doksan dört, kuru madde tüketimi, iki virgül beş üç, sıfır doksan beş, cidago yüksekliği, yanlış doksan altı, koyun kuzu tuz oranı, sıfır, beş yüz doksan yedi, iç kalite özelliği, vitamin içeriği doksan sekiz, yağların parçalanması son ürün. Gliserol doksan dokuz, kümes hayvanı yem deposu, kursak yüz, hayvanların haftada iki gün aç bırakılması, yanlış yüz bir, buğday kepeği kullanım oranı, yüzde seksen bir sıfır iki, esansiyel olmayan, A yüz üç, buğdaygil olmayan, F yüz dört, birdenbire ve fazla kaba yem, rumen asidozu yüz beş. İkiz doğuran koyunlar tek doğuran koyunlara oranla daha fazla süt verir yüz altı, iz element premix, çinko, Z N, yüz yedi, erken sütten kesilme oğlak, beş yedi hafta yüz sekiz, besinlerin parçalanmasında görevli enzim, amilaz ve lipaz yüz dokuz, hindiler ve yumurta üretimi, otuz iki otuz üç hafta yüz on, algebratik. Yanlış. yüz on bir, yetersiz beslenme yumurtada, ak oluşumu olumsuz.
yüz on iki, C vitamini eksikliği, skorbut yüz on üç, sütlü pıhtılaşma kırarak enzim, rennin yüz on dört, dünyada en fazla yem, yonca yüz on beş, sindirim, ince bağırsak yüz on altı, gece körlüğü, A vitamini yüz on yedi, genç damızlık koyun bestesinde genellikle sadece meradan yararlanır, yanlış yüz on sekiz, sığır yaygın kaba yem, şeker pancarı posası yüz on dokuz. Gereksiz mineral, F L yüz yirmi, en uygun yerli ırk, Doğu Anadolu kırmızısı yüz yirmi bir, yoğun besi sınıflandırılması, beslenme düzeyine göre yüz yirmi iki, organik maddelerin yakılması sonucu, toplam enerji, brüt enerji, yüz yirmi üç, yeşil ve suca. Zengin değildir, pirinç yüz yirmi dört, yumurta tavuklarında ayçiçeği küspesi en az yüzde otuz kullanılmalıdır. Yanlış yüz yirmi beş, tereyağının sertleşmesi, kuru ot ve saman yüz yirmi altı, ruminant hayvanlar için hazırlanan radyasyonun hamsi selüloz içeriği kuru maddede yüzde on üzerine çıkmaması, yanlış yüz yirmi yedi, kuru madde miktarının en yüksek düzeyi. Orta laktasyon dönemi, iki, dönem, yüz yirmi sekiz, şeker atığı, melas yüz yirmi dokuz, kloak, tavuk yüz otuz, koyunlar çinko fazlalığına karşı diğer ruminantlara göre daha duyarlıdır, yanlış. yüz otuz bir, besiye alınması ilk olarak tavsiye edilecek ırklar yerli ırklardır, yanlış. yüz otuz iki, yetersiz D vitamini, idrar yolu taşları yüz otuz üç, koyunlarda laktasyon, on altı hafta sürmektedir. yüz otuz dört, vitamin benzeri etki incil madde, vitamin T yüz otuz beş, kuru ot ve saman fazla, kısa zincirli yağ asitleriyle doymuş yağ asitlerinin fazla olmasına yüz otuz altı, kanatlı kümes hayvanlarında bağırsaklar ince ve kalın bağırsak olmak üzere iki ana bölümden oluşur yüz otuz yedi, beslenmeyi sınırlayıcı madde, antinutritif yüz otuz sekiz. Egzogen değil, sistin yüz otuz dokuz, kanatlı kümes hayvanlarında sindirim organı, bezel mide yüz kırk, yeşil ve suda zengin yem değil, soya küspesi yüz kırk bir, orta enerjili tahıl, arpa yüz kırk iki, yonca yanlış, tek yıllık bitki olup her yıl yeniden ekilmelidir yüz kırk üç, fitin fosforun ondan yararlanmayı artırırlar, yanlış yüz kırk dört, besiye alınan oğlakların canlı ağırlık artışı kuzuları oranla daha düşüktür yüz kırk beş, adipoz doku, hormon hassas lipaz enzimi yüz kırk altı, buğday kepeği, ruminantler tarafından yüzde yetmiş yetmiş beş sindirilir yüz kırk yedi, su yetersizliğinde. Geviş getirme olayı aksar yüz kırk sekiz, sodyum yüz kırk dokuz, doku su oranı, kan yüzde yetmiş dokuz sekiz sıfır bir beş sıfır, etkili değil, sütün su içeriği yüz elli bir, çok gözlü mide, sığır yüz elli iki, yem katkı maddesi değil, melas yüz elli üç, geviş getiren hayvanlar, dört bölüm mide. yüz elli dört, açlıktan daha fazla susuzluğu dayanabilmektedir, yanlış. yüz elli beş, etlik piliç protein oranı yüzde yirmi üç yüz elli altı, rasyon hazırlarken bilinmesi gereken, verim düzeyi yüz elli yedi, eksik karbonhidrat, ketozis yüz elli sekiz, küçük moleküllü bileşiklere parçalama, katabolizma yüz elli dokuz, vücut rengi yanlış yüz altmış, midenin son bölümü, abomasum, sırdan, yüz altmış bir, suda eriyen vitaminler, B ve C yüz altmış iki, besin maddelerinin sindirilmesine, metabolizma yüz altmış üç, bağırsak mikroorganizmaları, probiyotik yüz altmış dört, vitamin E ve selenyum eksikliği, beyaz kas hastalığı yüz altmış beş, buğdaygil ham protein içeriği baklagillerden daha yüksektir.
Yanlış yüz altmış altı, piliç etinin iç kalite özelliği, vitamin içeriği yüz altmış yedi, proteinlerin yapısında standart olarak bulunan yirmi amino asit vardır yüz altmış sekiz, kalsiyum, nükleik asitlerin ve fosfoproteinlerin öğesidir yüz altmış dokuz, basit mideli canlı, insan yüz yetmiş, mineral maddeler, enerji vermezler yüz yetmiş bir. Hayvanlardaki en çok mineral, kalsiyum yüz yetmiş iki, hastalıklara karşı savaşanlar, lökositler yüz yetmiş üç, depo yağlarının yapısı beslenmeyle değiştirilemez yanlış yüz yetmiş dört, buğdaygil değil, soya yüz yetmiş beş, araşidonik asit, balık karaciğeri yağı. yüz yetmiş altı, midenin en çok genişleyen kısmı, korpus. yüz yetmiş yedi, baklagil kuru otları protein bakımından zengin kaba yerlerdir yüz yetmiş sekiz, sığırları dengeli ve ekonomik rasyonlarla beslemek yüz yetmiş dokuz, protein yetersizliğinden hastalık değil, idrar yolu enfeksiyonu. yüz seksen, kaba yem grubu, şeker pancı yüz seksen bir, keçilerde gebeliğin son iki ayında kalsiyum düzeyi artar, yüz seksen iki, kör bağırsaklarda yüz seksen üç, ruminant hayvanların rotasyonunda suca zengin kaba yemler kullanıldığından kuru madde miktarı önemli değildir, yanlış yüz seksen dört. Yumurta tavuklarında ayçiçeği küspesi en az yüzde yirmi beş kullanılmalıdır, yanlış yüz seksen beş, yulaf, etin gevrekliğini olumsuz yönde etkiler, yanlış yüz seksen altı, kaygan tendon hastalığı, kolin yüz seksen yedi, küf gelişimi değil, kloral yüz seksen sekiz, kaba yemler yoğun yemlerden daha ucuzdur yüz seksen dokuz, kanatlı hayvanların harcadıkları enerjiye net enerji denir yüz doksan, ruminant hayvanlar birinci dönemde yem tüketimini artırırlar, yanlış yüz doksan bir, enerji yemi değil, çeltik samanı yüz doksan iki, süt sığırları, B vitamini sentezleyebilir yüz doksan üç, fötüste iskelet sağlığı için D vitamini yüz doksan dört, orta enerjili tahıl, çavdar yüz doksan beş. Yeşil ve suca zengin değil, soya küspesi yüz doksan altı, endojen amino asit değil, lisin yüz doksan yedi, denatürasyon yüz doksan sekiz, süt salgısı, süt humması yüz doksan dokuz, beslenme düzeyine göre sınıflandırma, sınırlı besi iki yüz, yarı esansiyel amino asit, glisin. iki yüz bir, beslenmeyi sınırlayıcı. Gossipol.